Dondurmaya bak be. Maraş usulü dondurma. Bu videoya iki yüz like, yüz yorum gelirse canlı yayında daha fazlası olacak arkadaşlar. Canlı yayında yapay zeka değil, gerçek insan. Yapay değil, gerçek. Bot değil, canlı. Siz hala yapay A S M R'lardan sıkılmadınız mı? Sohbeti bol, komedi, güzel, seni anlayan tek A S M R'cı Serkan Caymaz Doğal A S M R yer misin? Ye canım. Hiçbir yerde bulamayacağın A S M R keyfi sadece bende. O yüzden abone değilsen abone oluyorsun. Takip değilsen takip oluyorsun. Beğenmediysen beğeniyorsun. Yorum yapmadıysan yorum yapıyorsun. Çok mu şey istiyorum? on senedir. Hey sen uyudun mu? Uyuyacak mısın? Uyumadıysan beni izle diyorum. O yüzden yapay A S M R'lar değil, gerçek A S M R'cıları izleyin. Destekleyin. Oğlum bu ne lan? Buz gibi oğlum bu ya. Boğazım şişmesin. Anam. Alayım mı? Oh. Maraş usulü dondurmayı.